Tesettüre girip girmemek konusunda arada kalmış bir kardeşimize buradan ne söylemek istersiniz? Tesettür deyince neden akla sadece kadınlar geliyor? Erkeklere tesettür yok mu? Biz niye kapanalım, erkekler bakmasın diye bir itiraz da var. Tesettürden çıkıp bunu sosyal medyadan paylaşırken insanları çıkmaları konusunda cesaretlendiren videolar görüyoruz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Tesettür kesinlikle açık ve net bir şekilde dini bir uygulamadır. İslam kimliğinin temsilidir. Politik bir unsur olarak asla kabul etmem, edemem. Beraber çocukluğumun büyüdüğü kuzenim bile yanımda tesettürlü istemiyorum, sıramda başörtülü istemiyorum kampanyasına destek oldu. Kendimi tanıtayım. İsmim Merve GÜLCEMAL. Ben otuz dört yaşında bir kardeşinizim. Ne işle iştigal ediyorum? Yazarım. Özellikle çocuk kitapları yazıyorum. Yetişkinlere yönelik çocuk eğitimiyle alakalı kitaplar da yazıyorum. Eğitim geçmişimi merak edenler için uzun yıllar Diyanet'in resmi Kur'an kurslarında eğitimler aldım. Hafızlık yaptım. Bu ne demek bilmeyenler için söyleyelim. Kur'an-ı Kerim'in bütününü ezberlemek demek. Ama benim şöyle bir avantajım oldu. Arapça dilini biraz da olsa öğrenerek hafızlık yaptığım için okuduğumu anlayarak bir hafızlık yapma imkanı elde ettim. E, ardından açık öğretimden eğitim hayatımı devam ettirdim. Başörtüsü yasağına takılanlardan olduğum için ve ilahiyat eğitimimi de tamamladım. Uzun yıllar çocuklara dini alanda çalışmalar yaptım. Böyle bir kardeşiniz olarak bugün Sözler Köşkü'nün konuğuyum. İnşallah güzel bir söyleşi olur. Sürçülisan edersek şimdiden affola.
Tesettürle kadının her şeyden soyutlanması mı isteniyor? Yani tüm eğlenceler, sosyal hayat artık bitiyor mu?
Bu nereden çıkıyor bilmiyorum. Ama gerçekten bizim ülkemizde böyle bir düşünce yapısı var. Böyle düşünen bir kesim de var. Her yerde olduğu gibi farklı düşünenler, burada da var böyle farklı düşünenler. Suriye'den bir kardeşim gelmişti ve dedi ki siz Türkiye'de nasıl yaşıyorsunuz? Yani hiçbir hayat tadı yok, sizde zevk yok, hiç eğlence yok kadının hayatında ama bunu helal dairede yapabilirsiniz. Yapmıyorsunuz. Biz orada çok güzel helal dairede eğlenceler düzenliyorduk kendi aramızda adabınca edebince demişti. Ona katılıyorum. Kadın sosyal hayatta da vardır. Helal dairede eğlenmesini de yapabilir. İş hayatında da bulunabilir. Uygun koşullar olduğu sürece kadın sosyal hayatta vardır, iş hayatında vardır. Bunu zaten Aleyhisselatü Vesselam zamanında da görüyoruz. Mesela bazıları diyorlar ki işte kadının çalışması olmaması gereken bir şey. Öyle olsaydı, yani bir kere ben şunu söylüyorum öncelikle. Sen kimsin? Bunu belirliyorsun. Öyle olsaydı peygamberimin zamanında çalışan kadına peygamberim müsaade etmezdi. Oysa gelip ticaretle ilgili danışan bir hanım sahabe var. Peygamberimin de onu yönlendirdiği bir hadis var ortada. Yahut da başka pek çok örnek var çalışan kadınlarla alakalı. Kadın sosyal hayatta vardır. Tesettür onun var olmasındaki en büyük kolaylıktır aslında.
Peki kadınlar İslam'da ikinci planda mıdır? Yani İslam'da kadınlara sadece bir obje olarak mı bakılıyor?
Bu obje kelimesini duyduğumda o kadar irite oluyorum ki yani ne demek bu? Nereden çıkıyor bu? Böyle bir şey mümkün dahi olamaz. Bunu söyleyenler kim olabilir biliyor musunuz? Benim peygamberimi tanımayanlar olabilir. Kur'an-ı Kerim'i doğru düzgün okumayanlar olabilir. Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Allah Teala nasıl seslenir kullarına Kur'an-ı Kerim'de? Mümin erkeklere ve mümin kadınlara söyle diye. Ve eşitlik ifade eden bir bağlaçtır. Sıralama yoktur yani öncesi ya da sonrası yoktur. İslam'da kadın ve erkek eşittir. Ha ne eşitsizliklerimiz var yani farklılıklarımız var. Eşitsizlik değil. Mizacımızın, fıtratımızın gerektirdiği farklılıklarımız var ama bu kastedilen manada bir eşitsizlik asla ve asla söz konusu dahi olamaz. Bir kere kadına kıymet verildiğini nereden anlarız? Sadece Umre'de, hacda yaptığımız o tavafa baksak kadının kıymetini anlarız İslam'da. Kimi taklit ediyoruz biz orada? Hazreti Hacer annemizi taklit ediyoruz. Bir ümmetin erkekleri yedi defa o tepelerin arasında niye koşturuyorlar? Bir kadını temsilen koşturuyorlar. Hüzün senesi denildi. Ne zamana? Peygamberimizin amcasının ve eşinin vefat ettiği zamana. Böyle bir hürmet, Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerine gösterdiği hürmete bakılsa kadının değeri anlaşılır. Beni çok etkileyen çok küçücük bir örnek vereyim bu noktada. Peygamberimizin eşini taşıyan bir deve, deveyi de götüren bir görevli var. Peygamberimiz der, der ki orada, billurlara dikkat et incinmesin. Peygamberimizin eşleri devede ve onlara billur diye hitap eder. Camdan narin şeyler olarak hitap eder. Çok güzel bir sıfat kullanır orada. Bu değer değil de nedir zaten?
Kadınlar sırf erkekler kendilerine bakmasın diye mi tesettüre girer? Bir saç teli midir tüm mesele?
Kadınlar erkekler sırf kendisine bakmasın diye tesettüre girmez aslında baktığımız zaman. Kadın toplum içerisinde rahatça var olabilmek için tesettüre girer. Tabii ki erkeğin bakışını uzaklaştırmak da bu sebeplerden birisidir. Ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Şimdi kabul edelim. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Kadının kullandığı bir cazibesi var mı kardeşim? Var. Hepimiz bunu kullanıyoruz demiyorum. Ama bunu kullananlar, kadınlık cazibesini kullananlar var mı? Var. Bunu kullanıp ne yapıyor? İş hayatında yükseliyor. Bunu kullanıp ne yapıyor? İstediği adamı alıyor. Evlilik hayatına zarar verebiliyor. İşte bunun kullanımının engellenmesi için de var tesettür aslında. Sen olarak var olabilmen için var. Kadınlığından dolayı değil. Sen bir birey olarak, bir insan olarak. Ben niçin var olabilmeliyim? Niçin iş hayatımda yükselebilmeliyim? Örneğin yahut da başka işlerde başarılı olabilmeliyim? Zekamdan, ilmimden, bilgimden dolayı yükselebilmeliyim. Kadınlığımı kullanarak değil. En çok ben bu yönden çok etkileniyorum tesettürden. Tesettür kadını toplumun içinde var eder, silmez ve tek amaç erkekten uzak tutmak da değildir. Bütüncül olarak bakmak lazım. Toplumun bütün dinamiklerini korumaktır. Başta kadını ve sonra toplumun bütün dinamiklerini korumaktır.
Tesettür dinden ziyade politik bir nesne olmuştur algısı var. Bu konu hakkında ne demek istersiniz?
Şimdi öncelikle şunu netleştirelim. Tesettür kesinlikle açık ve net bir şekilde dini bir uygulamadır. İslam kimliğinin temsilidir. Sadece tesettüre politik bir unsurdur demek gerçekten çok sığ bir bakış açısı bence. Yarın öbür gün bir politikacı çıkar ve der ki, çok komik, absürt bir örnek vereceğim. Çizgili çoraplılardan nefret etmeliyiz. Ve bütün topyekün herkes <laughs> birdenbire çizgili çoraplardan nefret etmeye başlayabilir. Bunlar çok kolay yayılabilen, çok kolay linç haline gelebilen durumlar, bu gibi durumlar. O yüzden ben tesettürü politik bir unsur olarak asla kabul etmem, edemem. Tesettür bir din uygulamasıdır.
Namazlar gizli gizli yapılabilirken tesettürde bu mümkün değil. Bu kadınları bir kalıba sokmuş olmuyor mu? Toplumda düşüncelerini gizleyemiyorlar. Hiç tesettür giymese bir kalıba da girmemiş olmaz mı?
Zaten ben bunu haykırmak istiyorum. Tesettürümle ben Müslümanımı haykırmak istiyorum zaten. Eğer bundan endişe eden biri varsa dönüp imanına baksın. Yani Allah'ın emrini yaşadığımı temsil etmektir. Bunu kendim yapmak istiyorum zaten. Bu bir kalıp değil. Kalıpsa da zaten en güzel kalıp. Evet, ben Müslüman kalıbındayım elhamdülillah. Bunu diyebilmek için var. Özgüvenini kontrol etsin bundan endişe duyan kişi.
Tesettürden çıkmak için bazı kardeşlerimize vesveseler gelirse ne yapmaları gerekir?
Bazı şeyler var sosyal medyada gördüğümüz, işte tesettürden çıktı ve işte çok güzel bir hayatı olmaya başladığı gibi bir imaj sergileniyor. Fotoğraflar görüyoruz, takip ettiğimiz, aklı başında olduğunu düşündüğümüz kişiler görüyoruz. Yine akılları başındadır, farklı konularda sıkıntı yaşıyor olabilirler. Kimseyi burada eleştiremem, kimseyi yargılayamam ama şunu söyleyebilirim. Bu gibi kişileri takip etmesinler, vesveseye düşen kardeşlerim öncelikle. Salihlerle, salihalarla beraber olsunlar. Ayet-i kerimede emrolunur, salihlerle beraber olun. Çünkü insanın kendini hayra teşvik edecek iyi arkadaşlarının yanında olması gerekir. Yakın zamanda bir arkadaşım tesettürden ayrıldı. Çok üzgünüm. O zaman şunu söyledim. Eğer o bizim eskisi gibi dostluğumuz devam etmiş olsaydı, arkadaş halkalarımız devam etmiş olsaydı bu acı tecrübeyi yaşamazdı. Çünkü biz beraber olurduk, biz güçlü olurduk. İslam'da birlik vardır. İslam sürekli bunu teşvik eder. Niçin cemaatle namaz kılıyoruz? Sadece beraber olmak için değil, yani sadece orada beraber namaz kılmak için değil, bunun pek çok hikmeti var. Birlik olduğun zaman güçlü hissedersin. Kalabalık olduğun zaman güçlü hissedersin. Ayağın tökezleyeceği zaman birisi tutar senin kolundan kaldırır, kardeşin koluna girer. Bu kardeşlerime öncelikle bunu tavsiye edebilirim.
Tesettüre girip girmemek konusunda arada kalmış bir kardeşimize buradan ne söylemek istersiniz?
Var bana böyle çok fazla mesajlar atan kardeşlerim var. Onlara şunu söylemek isterim.
Canım kardeşim, kalbine bu ateş düşmüş senin artık. Bu aşk düşmüş senin artık. Zorluklar yaşayacaksın. Pes etme. Sen Allah'ın emrini yerine getiriyorsun. Allah için yapıyorsun yaptığın bu şeyi. Bunun ardına düş. İnşallah en hayırlısıyla, en hayırlı bir şekilde bunu yerine getirmek sana nasip olsun. İlaveten şunu söyleyebilirim. Tesettürün azı çoğu olamaz tabii ki. Ama tesettüre girmeye niyet etmiş fakat gerçekten kendi içinde çok zorluk çeken kardeşlerime basamak basamak ilerlemelerini de tavsiye ederim. Yani önce tunik boylarını uzatabilirler, önce kollarını uzatabilirler. Buna bir kendilerini alıştırıp ondan sonra da Allah'ın izniyle tam manasıyla tesettürü yaşamaya gayret edebilirler. Yani normalde tesettürün azı çoğu gibi bir şey olamaz ama bu zorlanan kardeşlerime kolaylık olması açısından bir öneri olabilir nacizane.
E, soruyu daha da detaylandırmışlar. İnsanlar beni dışlar mı? İş bulabilir miyim?
Evet.
Mutsuz olur muyum? Diye endişelenip bir türlü tesettüre giremeyen kardeşlerimiz var.
Evet.
Bu kardeşlerimiz ne yapmalılar peki?
Bu kardeşlerimiz o kadar haklı ki. Yani bu Türkiye'ye mahsus, Müslüman ülkesi olarak büyük çoğunluğu Müslümanlardan oluşan bir ülke olarak bu bize mahsus bir durum. Gidin başka bir Müslüman ülkesine tesettüre girmeye kalkın, bunları yaşamazsınız. Neden? Bu bahsettiğimiz yirmi sekiz Şubat dönemleri yüzünden. Öyle bir tesettür algısı oluşturdular ki nefret eden insanlar var ya, tesettürlüden nefret ediyor. Hala bunu yaşıyoruz biz. Bu nefret bizim gözümüzü korkutmasın. Biz bu nefreti aşacağız Allah'ın izniyle. Bu pompalandı. Bu insanlara pompalandı. İşte başörtülü yobazdır, başörtülü e, cahildir, başörtülü ka- örümcek kafalıdır. Böyle bir ifade kullanıyorlardı bizim zamanımızda. Bu pompalandı bu halka. O yüzden ben normal buluyorum böyle düşünmelerini. Biz bunu yıkmak için çabalayacağız. Böyle olmadığımızı yaptıklarımızla göstereceğiz. Aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz. Çalışacağız, üreteceğiz. Alnımızın akıyla İslam'ın tesettürün ne kadar güzel olduğunu yansıtacağız. Böyle bir mesaj gelmişti bana. Demişti ki Merve Hanım, sizin yaptığınız etkinlikler falan çok hoşuma gidiyor. Takip ediyorum, edip edip çıkartıyorum. Size gıcık oluyordum içten içe. Neden olduğunu çözemiyordum. Sonra çözdüm. Bana çocukluğumda tesettürlüye karşı, başörtülüye karşı öyle bir mesaj verilmişti ki tesettürlü yapamaz bunları, nasıl olur da yapar diye düşünüyordum. Ama sizi takip ettikçe sizin sayenizde İslam'ı da tesettürü de sevmeye başladım demişti. Elhamdülillah. Çok iyi anlıyorum. Bunlarla karşılaşacak bu kardeşlerim de hazırlıklı olsunlar ama üzülmesinler. Bu sadece tesettürle alakalı değil. Bu insanların sığ bakış açısıyla alakalı. Bugün bu tesettür olur. Yarın öbür gün ortaya başka bir şey atarlar. Derler ki sakallıdan nefret edin. Herkes sakallarını kesmek zorunda kalır. Sakallarından nefret ettiği için insanlar, e, sakalsız insanlar türer sokaklarda. Çizgili çoraplılardan nefret edin derler. Çizgili çoraplılar yobazdır, çizgili çoraplar cahildir derler. Bir bakarsınız insanlar çizgili çorap giymekten korkarlar. Bunlar çok normal şeyler. Tesettür de İslam'ı simgelediği için, İslam'ın açık ve net bir simgesi olduğu için hamdolsun Bunu yaşamamız çok normal. Güçlenecekler. Şunu da söyleyeyim. Burası çok güzel. Gelsenize demek isterim bu kardeşlerime. Gerçekten çok huzurlu. Hatta bu da yakın zamanda gelen mesajlar arasında var. Çok yakın zamanda tesettüre girdim. Yaşadığım rahatlığı ve huzuru tarif edemem. Sokağa çıktığınızda rahatsınız. Bakışlar açısından değil, siz rahat hissediyorsunuz. Yürürken, ederken siz bir birey olarak varsınız orada. Bir kadın olarak değil, bir insan olarak varsınız sokakta yürürken. Bir işte bir insan olarak varsınız. Ben şurada bu çalışmayı yaparken bir insan olarak kıymetliyim. Bir kadın değil ya da bir erkek değil. Cinsiyetin ötesinde.
Tesettürlü olup çok günah işleyenler var. O zaman hiç kapanmam daha iyi diye düşünenlere nasıl cevap verebiliriz?
Ne demiştik? Şeytanın bir ahdi vardı zaten. Sağdan sağdan yaklaşacak, her yerden yaklaşacak, iyi yollarımızın üzerine oturacak. Biz bunu biliyoruz. Bu bizim bahanemiz olamaz. Hepimizin bildiği bir hanımefendi Müge Anlı. Güzel programlar yapıyor. Bazen ben de denk gelince bakıyorum böyle çocuklar duymayacağı şekilde. Bir de baktım bir gün bir hanımefendi baştan ayağa tesettürlü, hiç belli olan bir yeri yok. Nedir ki acaba bununla ilgili sorun diye dinlemeye başladığımda şunu gördüm. Bu hanımefendinin evine kötü manada giren çıkanın hesabı yok. Şimdi biz bu hanıma Müslümanca yaşıyor diyebilir miyiz? Asla diyemeyiz. Biz bu hanıma tesettürlü diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Biz bu hanıma şunu söyleyebiliriz. Geleneksel bir örtünme biçimi uyguluyor. Bu kişi bunu Allah için yapsa o diğer kötü işleri yapmaz. Bu kişi bunu din için yapsa diğer o büyük günahları, diğer kötü işleri yapmaz. Demek ki bu kişi anne babadan böyle gördüğü için geleneksel olarak örtünüyor. Bunlar bizim bahanemiz olamaz. Bir de şöyle bir kesim var tesettürlerin arasında. Şimdi sosyal medya ile birlikte görünürlülük ön plana çıktı. Zaten kadının ruhunda var olan güzelliği göstermek isteme hali iyice ayyuka çıktı sosyal medya ile birlikte. Çünkü istiyorsunuz ki güzel halini koyayım. Yani şimdi evimin bile güzel halini koyayım isteği varken kendinin de insan en güzel halini paylaşmak istiyor. Bu önce şöyle başlıyor. Ya daha güzel görünebilmek için biraz gözlerimi boyayayım. Çünkü çok sarı görünüyorum mesela diyor. Ya da betim benzim atık görünüyor, biraz fondöten süreyim. Sonra bir bakıyorsunuz biraz da ruj süreyim diye ekliyor üzerine. Sonra ama diyor benim saçlarım çok güzel, biraz da şuradan saçlarım gözüksün. Yani onlar da gözükmesin mi? Çok güzeller çünkü. Saçlar gözükmeye başlıyor. E bu narin bilekliklerim ne olacak? Bileklerim ne olacak diyor. Narin bileklerini göstermek istiyor. Narin bacaklarını göstermek istiyor. İncecik belim var diyor. Bu kadar dikkat ediyorum ben formuma, fiziğimi koruyorum. Niye belimi de göstermeyeyim, formumun güzelliğini de göstermeyeyim derken derken tesettürden uzak bir tesettür biçimi oluyor. Çünkü neydi tesettürün kuralı? Hatları belli etmemesiydi, içi göstermemesiydi ve dikkat çekmemesiydi. Cazibeyi engellemek zaten orada. Yani bu üç kuralı birden riayet edilmemiş oluyor. Şimdi biz ne yapacağız? Böyle tesettürler var, böyle tesettürler var. O zaman biz tesettüre girmeyelim mi diyeceğiz. Ben dua ediyorum.
Bu kardeşlerim de inşallah ben de dahil olmak üzere benim de hatalarım, eksiklerim var. En güzelini, en layığını yapalım diye dua ediyorum. Ama onlar bizim için geçerli sayılamazlar. Hayır. O zaman biz herkesi böyle gruplandıralım. Ona bakarsak tesettürlü olmayanların içerisinde de pek çok farklı kişilikler var. E ben şimdi ne diyeyim o zaman? Tesettürlü olmayan bir arkadaşım var. Çok ahlaksız. O zaman tesettürler ahlaksızdır diyebilir miyim? Diyemem. Tesettürlü olmayan bir arkadaşım var. Müthiş ahlaklı. Ben nasıl olur da onu yok sayabilirim? Kimse kimseyi bu şekilde gruplandıramaz. Tesettürlü tesettürsüzü, tesettürsüz tesettürlüyü gruplandıramaz. Ha gruplandıranlar var. Bir yanda haklılar. Bunlar görünür olduğu için, bu kişiler ön planda olduğu için zannediyorlar ki tesettürlü budur.
Tesettürden çıkıp bunu sosyal medyadan paylaşırken insanları çıkmaları konusunda cesaretlendiren videolar görüyoruz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu videoları yayınlayan kardeşlerimize çok kızıyorlar. Ben kızmıyorum. Çünkü insan kendi görüşünü paylaşmak ister, ifade etmek ister. Ha burada saygı çerçevesini aşmaması lazım. Karşıdaki kişinin inançlarına zeval verecek, onlara saldırı teşkil edecek şekilde olmaması lazım. Bu saygı çerçevesi içerisinde herkes görüşünü beyan edebilir. Bu hanım kardeşlerim de daha çok hanımlar paylaştığı için bu amaçlarla bu videoları paylaşıyorlar. Biz ne yapacağız? Saldırarak İslam kimliğine zarar vermeyeceğiz. Müslüman leyyin lisanlı olmak mecburiyetindedir. Hazreti Musa'ya ne emrediyor Allah Teala? Leyyin lisan emrediyor. Hazreti Musa ve Harun'a kime karşı emrediyor kardeşlerim? Firavun'a karşı emrediyor. Dünya üzerindeki en azgın kişiye karşı yumuşak dil, tatlı söz emrediyor. Peygamberime ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Bismillahirrahmanirrahim. Eğer sen kaba ve katı kalpli olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi diyor. Böyle bir üslup ile hallenmemiz gerekirken, hemhal olmamız gerekirken çirkin üslubumuzla biz aslında İslam kimliğine zarar veriyoruz. Bu kardeşlerimizi anlayalım ve biz de onlara ve diğer arkadaşlarımıza, kardeşlerimize kendi görüşlerimizi düzgün bir üslupla ifade edelim. Yapmamız gereken şey bu. Örneklik teşkil etmemiz lazım. İslam hanımefendiliği dediğimiz şeyi yaşamamız lazım. Tesettürden ayrıldıklarında şunu söylüyorlar. Çok rahatladım. Gerçekten çok rahat ediyorum diyorlar. Evet, rahat ediyor olabilirler. Gerçekten rahat ediyor olabilirler. Dünyalık bir rahatın içerisinde olabilirler. Ben onları da anlıyorum. Ama ben de tam tersini iddia ediyorum. Ben tesettürlüyken çok rahatım diyorum. İkimiz de konuşalım. Gelsinler beraber karşı konuşalım. Onlar hangi açılardan rahatlar? Ben hangi açılardan rahatım onu söyleyeyim. Bisiklete binmekse bisiklete binebiliyorum. Paten yapmaksa paten yapabiliyorum. Tesettürümle denize giremiyorum. Allah'ın denizi devasa. Uygun koylar var, uygun alanlar var. Hanımı erkeği ayrı olanlar var. Girebilirim.
Tesettürümle de gerçek manada uygulayarak denize girebilirim. Tesettürümle uygun bir kayak alanında, tesettüre uygun kıyafetimle kayak yapabilirim. Bütün bunların hepsi mümkün tesettürlü bir şekilde. Tesettür bir engel değildir. Tesettür sizin uygun koşullar oluştuğunda her şeyi daha rahat yapabilmenizi sağlayan aslında konfordur. Sokakta dolaşabilmekse çok rahat sokakta dolaşabiliyorum. Başkalarının bakışlarını geçiniz lütfen. Onu ben tesettürlü olmasam da hisseder ve yaşarım. Farklı şeylerden yaşarım. Aa, saçını pembeye boyamış bak derler, yaşarım. Aa, giydiği kıyafete bak derler, yaşarım. Sadece tesettüre mal etmesinler bunu. Bu rahatlığı tesettürlüyken de çok rahat bir şekilde hissedebilir insan zaten. Ben de en çok şu açıdan rahatım. Ben Allah'ın emrini uyguluyorum elhamdülillah. Eksikleri olan bir kulum, hataları olan bir kulum. Bunu da belki tam manasıyla layığıyla yerine getiremiyorum ama ben Allah'ın emrine uyuyorum, huzuru ve rahatı yeter de artar diye düşünüyorum. Şu çok güzel, ahirete inanıyorum ve ahirette ayet-i kerimelerde geçen ifadeyle diyecekmişiz ki biz birkaç gün yaşamışız herhalde dünyada. Yani öyle sonsuz, öyle muazzam bir hayat yaşayacağız ki bu dünya birkaç gün için gelecek gözümüze. Birkaç günlük bir dünya için neden canımı sıkayım? Birkaç günlük bir dünya için beni yaradan Rabbimin emrine neden aykırı davranayım? Seven sevdiğine sevgisini göstermek ister. Rabbimi seviyorum ve ona sevgimi zor da gelse, hani zor gelen kardeşim varmış ya, zor da gelse onu sevdiğim için bunu yapıyorum. Düşünsünler, eşleri istiyor diye neler yapıyor kadınlar? Hiç yapmayacakları şeyleri bile yapıyorlar. Sırf o istiyor diye. Sevgililerin en sevgilisi benden bunu istemiş. Var mı ötesi? Ona sevgimi göstermek için tesettürdeyim.
Tesettür deyince neden akla sadece kadınlar geliyor? Erkeklere tesettür yok mu? Biz niye kapanalım, erkekler bakmasın diye bir itiraz da var. Bunlara ne demek istersiniz?
Güzel soru. Sadece kadın için yok, erkek için de tesettür var. Öncelikle bir bu. İkincisi, erkeğin tesettürü nereden başlar biliyor musunuz arkadaşlar? Nur suresi otuzuncu ayet-i kerimede Allah-u Teala buyurur. Gözlerini haramdan sakınmalarını emreder Müslüman erkeklere. Sonra kadınlara gelir ayet. Bir sonraki ayette onlar da gözlerini haramdan sakınsınlar ve sonra tesettürle ilgili zinetlerimizi örtmek, zinet yerlerimizi örtmek ve başörtüsü kullanmakla ilgili ayet gelir. Yani önce kadına değil, önce erkeğe vardır emir. Önce erkeğe dersen gözünü sakınacaksın diye. Gözü sakınmakta nedir? Dışarıda insanı görmekten değil, istekle bakmaktandır kasıt orada da. O yüzden tabii ki erkekler bakmasın zaten. Ama burada yine biz şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Ne dedik? Kadının kendini bir gösterme isteği zaten var. Yani içimizde var bu. Ben de aynı şekilde bir Hanımım ve ben de güzelliğimi uygun dairede, helal dairede sergilemek istiyorum. Bana şunu anlatsınlar çok istiyorum. Çok samimiyetle söylüyorum. Şimdi göbeği açık giyinmek mesela. Niye bir insan göbeği açık giyer? Bana bununla rahat olduklarını söylemesinler. Çünkü rahat bir kıyafet değil bence. Belinizden üşürsünüz, oraya buraya çekiştirme zorunluluğu hissedersiniz. Rahat kıyafet dediğim penye bir kıyafettir örneğin. Saçım güzeldir, görülsün isterim. Makyaj yaparım. Niye? Daha güzel görünmek isterim. Daha güzelimdir. O güzelliğim herkesçe görülsün isterim. Burada şunu demek istemiyorum. Teşhircilikten bahsetmiyorum. Bu hepimizin fıtratında olan bir şey. Güzelizdir. O güzelliğimiz görülsün, o güzelliğimiz ön plana çıksın, belli olsun isteriz. Bu çok normal. Burada kalkıp da aman canım erkekler de bana bakmasın, niye bakıyorlar ki denilmesini makul bulmuyorum. Bakalım diye giyiniyorsunuz. Erkek için değil sadece, hepimiz bakalım ve sizin güzelliğinizi takdir edelim diye giyiniyorsunuz zaten. Sadece tesettürsüz için demiyorum. Tekrar diyeyim. Tesettüre uymayan tesettürlü, sözde tesettürlüler de aynı şeyi yapıyor. Öyle bir giyiniyor ki baksınlar diyor bana. Öyle bir yürüyüşü var ki, öyle bir çalım edası var ki baksınlar diyor. Bu arada tesettür sadece giyinmek de değildir. Tesettür bütünüyle setretmek, bütünüyle muhafaza etmek demektir. Yürüyüşteki ölçüyle, konuşmadaki edep ile, bütün bunlarladır tesettür. O yüzden erkeğin gözünü sakınması gerekir. Tabii şunu da söyleyelim. Yanlış anlamasın burada şu an tesettürlü olmayan kardeşlerimiz, belli olmaz. Belki ileride onlar da tesettürlü olmaya karar verirler çünkü. Ya işte siz ne diyorsunuz, biz hepimiz kendimize bakılsın diye mi giyiyoruz? Ben bunu kastetmiyorum. Şort giyen mesela gerçekten rahat ettiği için giyiyor olabilir. Bakılsın diye değil. Fakat bunu hepimiz tahmin ediyoruz ki bazı giysiler bakılsın diye giyilir.
Peki tesettürle ilgili yaşadığınız bariz bir sıkıntı var mı? Hakaret gibi.
Çok şey yaşadık. Ben tesettürle alakalı hakarete maruz kaldığım bir an hatırlamıyorum. Yani ciddi anlamdaki bir hakarete, ama ben o kadar çok göz gördüm ki bana hakaretle bakan göz, söz duymadım ama göz gördüm. Sen kimsin ki? Sen bir böceksin nazarıyla bakan o kadar çok kadın gördüm ki. Buna kızmıyorum. Dediğim gibi yani insanlar bir dönem böyle düşündürüldüğü için bana böyle bakmalarını normal buluyorum. Şekilcilik insanın kafasının içinde, kafasının üstünde değildir. Başörtüsü bir şekilcilik değildir. Şekilcilik insanların zihninin içindedir. Bugün benim örtümden dolayı olur. Yarın dediğim gibi bir başkasının çorabından dolayı bile bu şekilciliği yaşayabiliriz. Tabii şunu yaşadım. Niye okuldan ayrıldım kısmında. Bir yıl boyunca çok yoğun bir psikolojik şiddete maruz bırakıldım. Yani sürekli olarak okul idaresindeki bir müdür yardımcısı odasına çağırıp, özellikle çalışkan talebeleri çağırırdı yalnızca. Sizi okutmayacağız ki derdi. Sen okuyamayacaksın ki. Ve aynı dönemde düşünün ki çok acı bir şey var. Haydi kardelenler okula kampanyası. Yani doğudaki kardeşlerim okullara davet edilirken ben okuldan kovulmaya çalışılıyorum. Sen diyor Kimliğinle burada var olamazsın ama bu benim. Yani bunu her şeyin ötesinde düşünmelisin. Ben bunu tercih ediyorum çünkü bu benim. Bu beni yansıtıyor. Beni bir Merve olarak bu halimle kabul etmelisin. Hele ki İmam Hatip Okulu'ndan bahsediyorum. Yani hele ki dini öğrenmek için geldiğim bir okuldan bahsediyorum. Bunları çok yaşadık. Bir polis gördüğümde kenarlara saklana saklana yürüyordum. Hala insanlarla konuşurken gözlerindeki o farklı bakışı hissediyorum ve tesettürüme mal ediyorum. Bundan dolayı diyorum ama artık gücenmiyorum. Çocukken çok gücenip kırılıyordum. Genç kızken çok gücenip kırılıyordum. Artık anlıyorum. Bu kadar şey duymuş, bu kadar şey görmüş insanlar. En yakınım, benim en yakınım bana bunu yaptı. Beraber çocukluğumun büyüdüğü kuzenim bile Facebook hesabında yanımda tesettürlü istemiyorum, sıramda başörtülü istemiyorum kampanyasına destek oldu. Bu o kadar yıkıcı bir şey ki. Ama kızamıyorum çünkü o böyle yetişmiş. O böyle şeyler duymuş, öğrenmiş. Ben ne yapacağım? Ben bu bakışı yıkmak için çabalayacağım. Görevimiz bu, vazifemiz bu inşallah.
Peki üç tane oğlunuz var. Bir kızınız olsaydı ona tesettürü sevdirmek için neler yapardınız?
Bu sorunun olmasını çok istemiştim biliyor musunuz? Çok mutlu oldum. Ee, şu benim için çok önemli. Bir anne baba neyse evladı da imtihan olmayacaksak, Hazreti Nuh'u unutmamak lazım zira, evladı da odur Allah'ın izniyle. Ben bir kız evladı annesi olsam sürekli tesettürümle ne kadar huzurlu ve mutlu olduğumu hissettirmeye çalışırım evladıma. Ki erkek evlatlarıma da aynı şeyi yapıyorum. Sadece kız evlat değil. Bundan sürekli bahsediyorum. Ah çocuklar diyorum, şimdi dışarı çıkarken şu kıyafetimi giydim ya ne kadar rahat hissediyorum. Hatta ölçülerini hissettirmeye çalışıyorum onlara. Bakın bakalım diyorum, eğilip kalkarken rahatsız edici bir görüntü var mı? Benim fark etmediğim, boynum gözüküyor mu? Kollarım açılıyor mu? Çünkü rahat edemiyorum böyle olduğu zaman. Rahatsız hissediyorum diyorum. Böylelikle gerçekten bunu hissettirmeye çalışıyorum. Bir kız evladım olsa ona küçüklükte şunu asla yapmam. Sen de büyüyünce örtüneceksin, saçlarını kapatacaksın. Küçücük bir kız çocuğunun en sevdiği şey saçlarıdır. Ona niye bunu söyleyeyim ki? O zaten aidiyet duygusunu ben güzel verdiğimde büyüdüğünde benim gibi olmak isteyecek zaten. Çünkü bu halkanın içerisinde, bu sıcak aile yuvasının içerisinde olduğu için böyle büyümek isteyecek zaten. Ama ne yapabilirim? Ona bir başörtüsü kutusu hazırlayabilirim küçüklüğünden itibaren. Dışarı çıkarken örtü taktırılmaya sevk edilmesi gerektiğini düşünmüyorum küçük çocuklar.
Peki isterse?
İsterse taksın işte. Ona ait bir kutusu olsun. İsterse başörtüsü takabilir. Ben öyle yapardım. Üçüncü sınıfa giderken birkaç gün takardım, birkaç gün çıkartırdım. Örgü yapardım örtümden. Saçımda gibi örgüyle salardım arkasından örtüyü. Bunlar idmanlardır, alıştırmalardır. Bunları yapması çok güzel. Dediğim gibi su akar yolunu bulur. O evlat zaten vakti saati gelince bunu uygular. Kız çocuklarımız neden tesettürden uzaklaşıyorlar? Bakımsız bir anne modelinden dolayı uzaklaşıyorlar. Tesettürde ya da Müslümanlarda her şeye hayır dediğimiz için uzaklaşıyorlar. Biz onu yapamayız, biz bunu giyemeyiz, biz bunu alamayız.
Hayır, giyebiliriz. Kızın onu giymek istiyorsa evde, helal dairede onu giyebilir. Alsın odasında <laughs> giysin giymek istiyorsa mesela. Makyaj yapmak istiyor. Yapsın. Yaptırmadığımız evinde, helal dairesinde yapsın. Arkadaşlarıyla beraberken evinde yapsın. Biz bunlara hayır dedikçe o bir şekilde yapacak onu. Bir şeyi ne kadar çok yasaklarsanız o kadar cazip hale gelir. Yani İslam'da olmayan kuralları biz kendi elimizle İslam'a adapte etmeye çalışıyoruz. Sonra da vay bu çocuklar neden İslam'dan uzaklaştı, vay benim kızım neden tesettürden uzaklaştı diye derin derin düşünüyoruz. Mesela bazı tesettürlü kızlarımız var. Çok uçuk değil. Yani hani saçlar gözüken değil, makyajı on ton yapan değil. Ama işte biraz bol bir pantolon üzerine tunik giymiş. Linç ediyoruz biz bu kızları. Bir psikolog arkadaşım daha yakın zamanda dedi ki, Merveciğim biliyor musun? O linç eden, o sürekli yadırgayan dindar tayfa yüzünden yıllarca tesettüre giremedim. Girmek için mücadele ettim ve onlar yüzünden beş yıl geciktim. Onun hakkını onlardan alacağım. beş yıl geciktim dedi. Evet, tesettürün ölçüleri var ama hiçbir hattı belli mi? Değil. Dikkat çekici bir ekstra bir dikkat çekiciliği var mı? Yok. İçini gösteriyor mu? Göstermiyor. O zaman takvaya doğru yolda ilerleyebilmesi için müsaade edelim. Yani o bugün böyle giyinir, sonra yarın idrak eder, farkına varır, bizim desteğimizle daha da güzelini yapar Allah'ın izniyle. Ama biz orada onu yaftaladığımızda, etiketlediğimizde, ona hayır dediğimizde, sen bu şekilde giyineceğine hiç giyinme gibi sözler kullandığımızda bu sefer işte o kızımızı kaybediyoruz. İslam'da birlik ruhu çok önemli demiştik ya, o yüzden biz kızlarımızın tesettürüyle yaşamasına devam etmek istiyorsak böyle bir topluluk içerisinde de bulundurmaya, salihlerle, salihalarla beraber olmaları için çaba sarf etmeye çalışmalıyız, çaba sarf etmeliyiz. Ben anlatmak istediklerimi, söylemek istediklerimi söyledim. Burada da leyin lisan düsturu demiştik ya, yumuşak dil, tatlı söz. Ona dikkat etmeye çalıştım. Umarım güzel olmuştur sizler için. Kafanızdaki soruları yanıtlayıcı şekilde olmuştur. Varsa sormak istedikleriniz bu videonun altında soru olarak ulaştırabilirsiniz. Söylemek istedikleriniz varsa leyin lisan düsturuna tırnak işareti içerisinde dikkat ederek e, söylemek istediklerinizi ulaştırabilirsiniz. Rabbim hepimize, yaşamak isteyenlere tesettürü layıkıyla yaşayabilmeyi nasip etsin ve bunu yansıtabilmeyi de nasip etsin. Şundan çok korkuyorum. Bir takım tesettürlü kardeşlerim, onları incitmek istemiyorum ama dilleriyle özellikle insanları tesettürden uzaklaştırıyorlar. Lütfen buraya çok dikkat edelim. Allah Resulü'nün yapmadıklarını bizler yapmayalım. Allah'ın izniyle güzel günler bizim olacak. Güzel günler İslam'ın olacak. Bunun müjdesini bize Rabbimiz veriyor zaten. Korkmayalım. Korkalım tabii ki çünkü havf ve reca arasında olun diyor ama yanlış yapmaktan korkalım özellikle. Ümit var olalım kardeşlerim. Güzel günler bizim olacak inşallah. Örnekliğimizle beraber. Esselamu Aleyküm.